Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayatlamayan, mayasız, klasik e, poğaça tarifimi uygulayacağım. Gerçekten çok lezzetlidir. Yıllardır beni utandırmayan en sevdiğim poğaça tariflerimden biridir. İsterseniz çiğ olarak dondurucuda saklayabileceğiniz, isterseniz pişmiş haliyle de dondurucuda uzun süre saklayabileceğiniz, dışarıda da uzun süre taze kalan, bayatlamayan bir tariftir. Buyurun malzeme listemize geçelim. Karıştırma kabıma yüz yirmi beş gram katı yağ ekledim. Tereyağı da ekleyebilirsiniz. Oda sıcaklığında bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki adet yumurtam vardı. Birinin sarısını üzerine ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir paket kabartma tozu ekliyorum.
İki taşı sevdi, birlikte sevdi.
Sıvı karıştı, karışımımı iyice yoğurduktan sonra yavaş yavaş unumu almaya başlayacağım. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda üç su bardağı un ekliyorum arkadaşlar. Un miktarını kontrollü, son yarım bardağı kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi şekil aşamasına geçebiliriz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Ve bu şekilde çok inceltmeden açıyoruz ve arasına beyaz peynir kullanıyorum ben. Arzu ettiğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Önce hafif toparladıktan sonra hamuru bu şekilde üçgen şekil veriyoruz.
Poğaçalarımızın şeklini verdik. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz ve çörek otu serpip fırınlayacağız. Fırınımı yüz seksen derecede ısıttım. Isınmış fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişecek. Ve en son beş dakika kadar fırınımın ayarlarını bir yüz altmışa getiriyorum. E, kıyır, daha kıyır kıyır olması için birazcık kurutma işlemi yapıyorum. Bu şekilde yumurta sarısını sürdükten sonra arzu ederseniz çatalla şekiller verebilirsiniz. Daha şık görünecektir. Bu şekilde üçgen şekil veriyorum ve ortasına çörek otu serpiyorum. beş dakikada hazırlayabileceğiniz mayasız, kıyır kıyır, az malzemeli, çok lezzetli, uzun süre taze kalan poğaçalar yaptık. Klasik anne poğaçası. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.